Robot süpürgeler iyice Terminatöre bağladı ama bu modele geleceğiz. Size öncelikle daha farklı bir konsept göstermek istiyorum. Diyelim ki iki katlı bir evde yaşıyorsunuz ve maalesef robot süpürgenizi ikinci kata kendiniz mi çıkartmanız gerekiyor? Dreame bunun için bir konsept geliştirmiş. Bu büyük ihtimalle konsept olduğu için hemen öyle satışa çıkacak bir teknoloji değil ama böyle bir derdiniz varsa Dreame'nin o konuda da çalışmaları olduğunu bilin. Şimdi gelelim aslında önümüzdeki günlerde de ülkemizde büyük ihtimalle satışta göreceğimiz bu yeni modellere. Artık biliyorsunuz robot süpürgeler adının hakkını veren robotlara dönüştüler gerçekten. Bu görmüş olduğunuz robotik kol yerde bıraktığınız 500 grama kadar olan nesneleri toplayabiliyor ve belirlemiş olduğunuz herhangi bir sepete vesaire bırakabiliyor. Aynı zamanda bu gördüğünüz robotik kolun ucuna giren böyle bir süpürme işlevi de gerçekleştirmişler. Biliyorsunuz robot süpürge yuvarlak olduğu için bazen köşeleri falan süpüremiyor. Bu robot süpürgenin koluyla beraber oraları da süpürebilecekmiş. Mop tarafında benim daha önce görmediğim böyle bir şey yapmışlar. İstasyonda hazır temiz mop başlıkları var. Bu sayede temizlik ortasında kirlileri bırakıp direkt temizlerini alarak temizliğe devam edebiliyor. Bu arada bu Ultra Roller modelinin de ve yan tarafındaki farklı modelinde gördüğünüz gibi mop başlıkları değişmiş. Daha iyi bir mop performansı yapabilmek adına. Yine ilk defa gördüğüm robot süpürgede 30.000 PA'lık bir çekiş gücü var ve burada gördüğünüz ağırlıkları onunla kaldırdığını iddia ediyor. Yani ben bunu gördüm ama pek inandırıcı gelmedi. IFA 2025'te yeni teknolojilerle karşınızda olmaya devam edeceğim. Videoyu beğenip beni de takip ederseniz sevinirim.